Bu dersimizde kamera animasyonunda paralelliğin mantığını anlatacağız. Nasıl olacak? Hemen gösterelim. İlk önce bir tane animasyon hazırladık. Şöyle ortaya tıkladığım zaman bakın şu şekilde dörtlü pencere açıldı. Burada neler var? Şöyle oynattığım zaman şurada durdurayım. Bakın şöyle yan yana dizilmiş birçok obje var. Artı olarak renklendirildi. Hemen şurada malzemeleri de görüyorsunuz zaten. Şöyle durdurayım. Bakın şu şekilde hepsi sıralanmış. Şurada nokta olarak belirtiliyor zaten. Şuraya yakınlaştım ve izliyorum. Bakın kamera şöyle yatay bir şekilde hareket ediyor. Ve objeler de önden geçiyor. Bakın mantığı aynı gerçek hayattaki gibi. Uzaktaki şeyler daha yavaş hareket ederken yakındakiler direkt geçip gidiyor hemen hızlıca. Aynı oradaki gibi Cinema dört D'de de kamera mantığı işliyor. Bakın uzaktaki daha yavaş hareket ederken yanındaki hızlıca geçip gidiyor. Bunu anlamak yine animasyon oluştururken, kamera animasyonu oluştururken oldukça önemli. Bu şekilde. Artı olarak bir de hemen şurada da göstereyim. Windows penceresinden açılmış olan pencereleri aralarında geçiş yapabiliyoruz. Mesela şuna geldim. Bakın burada da aynı şekilde birçok obje mevcut. Şu ortaya bastığımda şurada göreceksiniz zaten. Hepsi dizilmiş bir şekilde duruyor. Aynı şekilde oynattığım zaman animasyonu, bakın şu pencereye geçiyorum tekrar. Uzaktakiler daha yavaş hareket ederken öndekiler, yani kameraya daha yakın olanlar hızlıca geçiyor. Animasyon oluştururken de kameranın objeden uzaklığı bu şekilde bir önem arz ediyor.